Arkadaşlar bugün son gün, farkında mısınız? Ve biz daha hiçbir şey bilmiyoruz. Bizim daha fazla bilgi edinmemiz lazım. Tuğçe, senin şu Erdi, dansçı olan, saçma sapan hareketler yapıyor ya. Konuştun mu onunla? Bir şeyler biliyor muymuş? Aradın mı ağzını?
Konuştum konuştum Bora ama arkadaş değiller. Yani Erdi'nin dans kursu var. Dans gecesine destek için aramış onu yani.
E, yardımsever Erdi'den de bir şey çıkmadığına göre ben olduğumuz yerde sayıyormuşuz gibi hissediyorum. Yanlış mıyım?
Olduğumuz yerde saymıyoruz Rüzgar. Daha son kozumuzu oynamadık. Benim bir planım var.
Ne? Ne, ne planımız var?
Anlatacağım ama sevgiliye doğal davranın, tamam mı?
Nasılsınız bakalım? Yeni seansa hazır mıyız?
Aa, yeni seansımız daha mı var?
Var tabii.
Ay heyecanlandı. Her seans öncesi heyecanlanıyor. Heyecanlanma sevgilim. Sakin ol bakayım.
Sakinim aşkım.
Biz çok hazırız seansa.
Hatta hiç bu kadar hazır olmamıştık gerçekten.
Hazır olmanıza gerçekten çok sevindim. Bu akşam da kapanışımızı dansla yapıyoruz. Bakın, iki ruhu birbirine dans etmekten daha çok yakınlaştıran başka bir ritüel yoktur. O yüzden kapanışımızı dansla yapıyoruz.
Dansla yapıyoruz.
Seansta görüşürüz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Halay gibi. Ruhları şey yapar.
Evet.
Neyse. Ne yapıyoruz Bora Bey?
Size dansa bayıldığımı söylemiş miydim?
Son seansımızda kalbimizin tek gizli kapısı olan sırrı da birbirimize açıyoruz. Gözler kapalı, eller kenetlensin, gözlerimizi açmıyoruz.
Bu kadının elinde maskara olduk ya.
Şşş, duyacak sus.
Sıkıldım ama ben.
Sus, duyacak sus.
İçinizdeki en derin sırrı birbirinize söylemeye hazır mısınız? Unutmayın, kalplerinizi açmazsanız asla bir olamazsınız.
Ada, içindeki en derin sırrı söylemeye hazır mısın?
Fırsat bu fırsat. Söyle kurtul kızım. Hadi. Söylememi istiyor musunuz?
Evet. Seni dinliyorum. Hadi.
Önce siz.
Önce ben. Tamam peki. Ben gece yatmadan önce çok fazla yemek yersem kötü kötü kabuslar görüyorum. Bir de horluyorum. Yani horlarmışım. Öyle söylerler.
Bu büyük sırla nasıl yaşıyorsunuz Bora Bey? Bora.
<laughs>
Boram.
Bir tanem.
Boracığım.
Abartma.
İçimizle içimizden konuşuyoruz.
Tamam.
Daha sessiz. Çünkü kalpten konuşmalar sessiz olur. Hatta bazen konuşmaya bile gerek kalmaz.
Evet Ada. Sıra sende.
Ben söyledim. Sıra sende Ada, hadi.
Söylememi istiyor musunuz gerçekten?
Evet. Seni dinliyorum.
Ada, hadi kızım tam sırası söyle. Söyle. Bora Bey, bu çok zor. O yüzden ben bunu bir çırpıda söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım hadi.
Hazırsınız değil mi?
Hazırım dedim ya, Ada hadi.
Ben evliyim. Ben Rüzgar'la evliyim Bora Bey. Rüzgar'ı sizi tavlamak için uğraşan Tuğçe'nin elinden almam gerekiyordu. Evet. Evet, işte bu yüzden şirkete girdim. Size yalan söyledim. Ben yalancıyım.
Ada. Ada ne yapıyorsun? Elimi sıkıyorsun Ada. İyi misin?
Özür dilerim. Farkında değilim.
Alt tarafı şu dolandırıcı kadını şüphelendirmemek için bir şeyler anlatacaksın. Anlat kurtul hadi. Hadi Ada.
Dumanı sormuştunuz ya. Kedim.
Evet. Sormuştum.
Onu nasıl kaybettiğimi anlatmanın vakti geldi.
Seni dinliyorum.
Ben bir gün işe giderken salonun penceresini açık bırakmışım. O da bir kuşumun peşinden.
Tamam. Anladım. Üzüldüm Ada. Çok üzüldüm.
Üzülmeyin. Ben üzülürüm. Çünkü benim suçumdu. Benim hatamdı. Benim yüzümden oldu.
Çok güzel. Ama gözlerimiz kapalı.
Tabii gözlerimiz kapalı bizim. <clears throat> Evet.
Evet dostlar. Bu akşamki dans gecemizden sonra vedalaşacağız.
Gel bakalım.
Dans etmek isteyip de kendisine güvenmeyenler Erdi hocamızdan dans dersi alabilirler.
Onun vereceği dersten hayır gelir mi?
Hatta dans etmek isteyen çiftlerimiz için kıyafet kiralama hizmetimiz de mevcuttur.
Hmm. Güzel.
Ee, hadi biz odamıza gidip hazırlanalım aşkım, olur mu?
Gidelim bebeğim.
Hadi. Ada.
Başlıyoruz.
Ben bodoslama dalıyorum.
Hayır, <laughs> sakin ol. Bir tanem, sakin ol.
Dalıyorum.
Onlar benim terliklerim, hayır. Hayır. Bir tanem, tamam, sakin ol. <laughs> Bir tanem aşkım, <laughs> çok mutluyuz biz.
Ay geliyor, geliyor, geliyor.
Ben, ben ya sen benim bavuluma nasıl smokin koymazsın? Sen benim, ben benim bavuluma smokin koymayan kadınla ne, ben seninle niye evleneceğim? Ben seninle niye evleneyim?
Sen ananın evinden smokinle mi geldin?
Bana bak, anamı babamı karıştırma.
Ne olur, ne olur.
Ailemi, elini indir.
Sen indir, sen indireceksin.
Ailemi karıştırma, bak laflarına dikkat et. Laflarına dikkat edeceksin.
Ne olur, ne olur karıştırırsam ne olur söyle.
Dostlar sakin olun. Yani bir smokin için birbirinizi kırmaya değer mi?
Aa, değer efendim, değer, değer. Bakın, bakın. Dans benim için bir tutkudur. Dans benim hayatımın odak noktası. Ben dansla büyüdüm, dansla yaşıyorum ben. Bakın, bakın ben böyleyim, ben böyle büyüdüm.
Gerçekten tutkudur. Halay başı kendisi.
Tabii.
Mendilsiz gezmiyor. Böyle düğünlerin aranan yüzü kendisi. Düğünlerden topluyorum ben bunu herkes.
Vallahi da billahi da öyle. Bakın, bakın ben o bin kişinin giydiği smokini giymem efendim. Ben o smokini giymem. Ben smokin kiralamam.
Ha.
Niye diye sor, sor niye diye sor.
Niye? Hadi sordum. Hadi niye?
Çünkü, çünkü o smokin, o smokin erkeğin imzasıdır.
Ha. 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 Allah Allah.
İmzadır smokin, tabii.
Allah Allah.
Tabii.
Allah o smokini şimdi ağlıyordu. Ay bana beni giymedi. Ay keşke giyseydi diye ağlıyordu şimdi bir köşede.
Ya bunu bana söyleyene bakın Allah aşkına efendim. Sevgi Hanım. Şunun tipine bakın, şunun stiline, şunun tarzına bakın ya.
Ne var?
Ben...
Lan ben mi giydim? Bunlar verdi.
Sen evde de böylesin ki. Sen sanki evde farklısın, sen evde de böylesin. Sen evde de böylesin ya.
Ah, laflara bak.
Aman be.
Laflara bak, laflara bak. Nerelere gideyim? Aa anam demişti ben dinlemedim ki. Dinlemedim ki ben. Yok yok ben senin gibi bir kaba adamla, bir terbiyesiz bir adamla evlenmem. Bitti.
Aa, aa bana diye. Ben, asıl ben seninle evlen. Uzaklaş benden.
Aa! Allah Allah!
Uzaklaş benden. Sakın, sakın yaklaşma.
Lütfen evlen. Yalvarırım ki evlen benimle.
Ya aman be.
Aa!
Olur mu öyle şey? Hiç olur mu öyle şey? Hadi ben sizi bir özel bir terapiye alayım ha?
Yok anam, yok bacım. Ne terapisi? Terapi merapi istemem. Canavar çıktı içinden, böyle olur mu? Siz yaptınız. Paramı geri verin. Ver paramı geri. Paramı geri ver.
Ay sakin sakin.
Dava ederim sizi.
Sakin olun.
Sizi burayı da burayı kapattıracağım.
Ada Hanım lütfen.
Kapatın burayı.
Ada Hanım lütfen sakin olun ama.
Oldum.
Bir ha, halledeceğim ben. Bora Bey siz lütfen gidip kendinize bir smokin alın.
Aa.
Tamam mı? Biz ha- hallettik Mehmet?
Olur tabii olur. Olur. Bakın ben smokin alacağım ya. Ben şu an sinirliyim, gerginim ya. Ben smokinim yok diye ben... Yoksa ben... Beni biliyorsun.
Böyle değildi.
Aşkım bir tanem.
Tamam.
Tabii.
Siz o zaman gidin.
Tabii.
Ee, siz...
Ben ne olacağım? Ben, ben de gideyim. Ben de kocamı yalnız bırakmayayım. Ay, yok ben, ben de gideyim.
Hayır. Bakın kuralları daha fazla ihlal edemeyiz. Yani bu kadar da kavga gürültü yeter. Ben akşam sizi problemsiz görmek istiyorum.
Tabii. Ben smokini alınca bitti.
Tabii.
Ben de her şey bitti. Biz a, a, çok aşığız biz birbirimize.
Tabii. Tamam. Tabii hemen yumuşar şey olur, kendine gelir.
Tabii, tabii, tabii. Biz çok, çok muazzamız biz.
Ada Hanım siz kalıyorsunuz. Bora Bey siz de smokini almaya gidiyorsunuz.
Tamam.
İki saatimiz var, geç kalmayın.
Tabii ki, tabii. Biz şimdi biz konuşalım. Siz gidin, biz ben gideceğim almaya.
Sakin olun lütfen. Dava yok.
Evet, dava yok.
Dava,
Dava
Dava yok.
dava yok.
sinirle söyledim.
Tamam, sakin olun
Evet.
Sinirle geldim birden.
dostlarım.
Ben gideyim geleyim, ben bambaşka bir
Sakin.
Tabii tabii.
adamım.
Yeter artık.
Bitti.
Sakin olun.
Hadi bakalım.
E, kadın beni rehin aldı.
Ada.
Ha.
Bak biz üstüne para versek seni rehin almazlar. Gerçekten. Sor niye diye sor.
Niye?
Çünkü sen normalde de böylesin. Sen şirkette de böylesin. Sen evde de böylesin Ada. Sen busun.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.